Bir veteremiz var. Bakalım devam edeceğiz.
Kayınvalidenizle anneniz denize düşse hangisini kurtarırdınız?
Kurtarmam.
Neden?
İkisini de kurtar. Anam ömrümü yedi, kayınvalidem, kayınvalidem zaten yapmadığını bırakmadı bana.
Neler yaptı kayınvalideniz?
Oo, Allah onun iki yakasını bir araya getirmesin.
E, eşiniz duysa bunları?
Onun da Allah iki yakasını bir araya getirmesin. Bu kadar açık ve ne söyleyeyim?
Ayrı mısınız eşinizle?
Allah'a bin şükür olsun. Üstüne üç tane kurban kestim.
Neden peki böyle düşünüyorsunuz?
Ya şimdi bir ilişkide eğer anne, hani hanım diyorsa annem annem annem, e o zaman ananın evinde kal. Yani şimdi evlendin, evin ayrı, kapın ayrı, tamam anne baba atılmaz, satılmaz. Dünyada her şeyi de versen bulamazsın da. Yani evin var. Artık kendi ayaklarının üzerine, kendi geleceğine bak. Onlara da hani her şeyi de e, ben vallahi evliliğimde iki yıl boyunca neyi duydum? Gelin arabasında niye havlu bağlanmamış? Ya nereden bileyim ben havlu, senin örfün, adetin, kültürün ne? Yani büyükler otursun konuşsunlar. Ben, yani ben ne yapabilirim ki? Evlilik basit bir şey ama e, evliliği ayakta tutabilmek çok zor bir şey. Büyükler gençlerin işine karışmasın ya. Hani gençler biraz daha dünyası, bakış açısı farklı.
Aman ikisi düşsün, ne halleri varsa görsün. altmış beş yıl sürsün, ne yapacağım artık onları?
Annemi. Beni doğuran, büyüten annem. E, kayınvalidemi de kurtarırım. İkinci bir hakkım olsa onu da kurtarırdım ama.
Vallahi annemi kurtarırdım. Kayınvalide çünkü elinde gelse o benden zaten. Vallahi yeter. Daha da çıkartmazdı.
Tabii ki annemi kurtarırım. Neden olsun? Kendi anneni tutar mı?
Tartışmasız annemdir. Yılların verdiği bir emek var. E, kayınvalidemin herhangi bir emeği yok. Onu oğlu kurtarsın.
Anneme. Çünkü ben kayınvalidemle otuz senedir yaşıyorum. Ve de çok çektiğim için anneme. Gerçek eşim de duyabilir bunu.
Balıkları kurtarırdım.
Neden?
<laughs> Ya çünkü onlar tehlikeli olduğu için bari onlara zarar vermesinler.
Görümcem burada ama. Çok zor bir soru sordun şimdi.
İkisini de.
Birini seçmek zorundasınız.
Annemi.
Annemi kurtarırım. Neden mi? E, önce can sonra cihan. Sonra da kayınvalidemi kurtarırım. Sorun yok.
Ben kendimi ortaya atardım. İkisini de, ikisini de tutardım.
Tabii ki annemi. O dokuz ay beni karnı taşıdığı için annemi tercih ederdim yani.
Ben ikisini de boğardım ya.
Neden?
İkisi de seçilmiyor çünkü ya.
E be kızım, bu soru da çok zor soru. Biri yarimin, biri kendimin annesi, ikisi de ana. Ben de düşerdim onların yanına ana, ölürük üçümüz de.
Eşiniz ne yapacak sonra?
E o da kendi düşünsün ben o fedakarlığı yaptıktan sonra.
Tabii ki annemi.
Kurtarmadı sizin annenizi.
Olsun. Ben onunkini kurtarırım ama.
Siz hangisini kurtarırdınız?
Ben eşimi çok sevdiğim için annesini de kurtardım. Benim eşim miladım.
E peki kendi annenizi kurtarmaz mıydınız?
Eyvah.
Bakın sizin annenizi kurtardı eşiniz.
Teşekkür ediyorum.
Bu kadar mı?
Bu kadar canım. Teşekkür ederim.
Tabii ikisini de kurtarmazdım diyeni biz espri olarak kabul ediyoruz. Gülümsemek için. Ama anne ağırlıklı e, kayınvalidelere bir önerim var. Gelinin yanında sakın suya düşmeyin. Yani gelinler anayı tercih <laughs> ediyor. Yani insan kendi tabii annesini tercih eder. Bu doğal bir şey. Bu yani yaratılıştan gelen bir hal bu. Zafiyet değil, normal olandır. <laughs> En ilginç olanı balıkları kurtarırdım diyen beyefendiydi herhalde. Ne anneyi ne babayı kurtarmazdım, balıkları kurtardım dedi. E, gülümsetti tabii ki kardeşimiz. E, ikisini kurtardım diyenler var ama anamı kurtardım diyen var. E, Allah düşürmesin tabii kimseyi. Bizim insanımız ikisini de kurtarırlardı biliyorum. İnsan, bazen tenkit ediyorum, halimizi, ahvalimizi tenkit ediyorum bazen ediyoruz ama bizim milletimizin, insanımızın çok güzel hasretleri de var yani. Bu hasretler kadınlarda daha ağır basabiliyor. Hele eski kadınlarda bu çok daha <coughs> görkemli bir duruş ifade ediyor. Ee, genç nesil çoğaldıkça sorumluluk biraz daha azalıyor gibi geliyor bana. Anneler kızlarınıza dokunun lütfen. Yani e, genel konularda, hareketler konusunda, insanlarla muamele konusunda, insanların huzurundaki davranışları konusunda erkek kadın fark etmiyor. Anneler evlatlarınızı lütfen uyarın. Ee, anneler çok çok mükemmel ama evlatlar daha henüz o e, erginliğe yaşları itibariyle belki gelmediler ama e, ümit vermeliler. Bizim geleceğimiz onlardır. Seviyoruz onları hepsini. Hiçbirinin tırnağına e, taş değmesin istiyoruz evlatlarımızın. E, tertemiz ruhları var ama sosyal medya ve kötü e, yerler onları zehirliyor maalesef. E, bazen bir moda gibi bir şey esiyor, kıyafetten tutunuz hareket ve tavırlara kadar. Bir rüzgar esiyor, bir moda oluyor. Bir rüzgar esiyor, herkes savruluyor, sonra kendi akılları başlarına geliyor ama çok şey de yitiriliyor bu arada. Onu hemen söylemiş olayım.